Kalkalım artık, saat de geç oldu. Bize müsaade. Aa ne gitmesi canım, kalın bu gece.
Ya bize sorun değildi. Siz sabah erkenden işe gideceksiniz.
Ya siz bakmayın bize, biz hanımla uyanır sabah gideriz işe. Sizin tatil değil mi? Siz uyuyun öğlene kadar, takılın kalın.
Kendi eviniz gibi kahvaltınızı yapar sonra kapıyı çekip çıkarsınız.
Vallahi bilemedim ki.
Çıkıp çekin.
E iyi madem.
Siz niye uyandınız bu saatte ya? Biraz daha uyusaydınız.
Yok abi, biz hep bu saatte uyanıyoruz. Değil mi? Bizim hanımın kurutma makinesi bak, uyutmadın insanları. Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani, ne yapayım, kaza işte, özür dilerim yani. Bir şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma, gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap, böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi senle, yardım ederim? Ha? Ya, ya, ya konuş konuş. Gel mi dedin ha? <laughs> Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam, babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali?
Melita'yla.
Aferin Melisa. Aslan babam konuştu vallahi. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye.
Serap öğretmenim, ben bunun ağzını burnunu kırabilir miyim?
Bu adamın sabrını deniyorsun ha.